Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben. Kimseyi koyamadım yerine yeniden. Saymadım, sayamadım.
Ama yine de tek çare sevmek. En güzel ilaç sevmek. İnsanı sakinleştiren tek şey sevmek. Ama bir insanı sevmek. İlle de insanı sevmek. Bir insanı seversen o zaman ona...
Gözlerim yalnız seni, seni görür sadece. Senin de yüreğin yansın, başka ellerde mum gibi. Çaresizlik ayrılmasın. Geceyi güneş siler, beni senin hasretin. Tek başıma sanki mahşer yerim. Yüreğimdeki her yer bu evde seni bekler. Hadi.
Neşeliydim o zamanlar. Apartmana da şarkı söyleyerek giriyordum. Mahalleye de şarkı söyleyerek giriyordum. Dışarı çıktım mı mutlaka şarkı söylüyordum. Sonra hayat
Her insanın hayatında tekrar ettiği hataları var. Bazen sevdiği için, bazen sevmediği için, bazen kolay olduğu için, bazen falan için filan için. Ama işte on, her şeyin...
Ben o yâre ne dil döktüm ben bilirim. Kimselere bakmam onu dinlerim. Onun yüzüne bakınca güneş utanır doğmaya. Kalbime girsin gönlüm olsun. Onun yüzüne bakınca güneş utanır doğmaya. Kalbime girsin gönlüm olsun. Ben o yâre canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi. Ben o yâre kalbimi, yatağımı, döşeğimi sererim, haberi olsun. Aşkım, her şeyi paylaşırım.
Ben kendimi sana adadım. Sevgilim sensiz. Sevgililer günü bir gün, ben sana ölürüm her gün. Sevgililer günü bir gün, ben seni severim her gün. Sevgililer günü bir kez, sen benim aşkımsın bunu bilsin herkes. Sevgililer günü bir kez, sen benim aşkımsın bunu bilsin herkes. Sevgililer günü bir gün, ben sana ölürüm her gün. Sevgililer günü bir gün, ben seni severim her gün. Sevgililer günü bir kez, sen benim aşkımsın bunu bilsin herkes. Sevgililer günü bir kez, sen benim aşkımsın bunu bilsin herkes. Senin de kalbini çalsın başkaları mal gibi, sevdan yüreğinde kalsın. Olsun be güzelim olsun, aşkın sağ solu belli olmaz. Ben aklımı senle bozdum, hiç kimseyle işim olmaz.
Dünya batacak ya bir gün. Yani bu bütün dinlerde var, bütün inançlarda var, bütün inançsızlıklarda da var dünyanın bir gün batacağı. O batacağı güne doğru gittiğimiz için her şey bozularak azalıyor. Azaldıkça
Ben şimdi Yıldız Tilbe gibi gitme, beni yalnızlığa terk etme derim. Sen ise ileride Taladro gibi beni kimse sevmedi sen gibi dersin.
Beni kimse sevmedi sen gibi. İçim direnir.
Peki, tutarlı bir insan mısınız?
Hayır, değilim.
Nasıl yani?
Tutarsızım.
Hangi konularda?
Hangi konularda sordunuz cevaplayayım.
Aşk mesela, tutarsız mısın?
Aşk. E, tutarlarsa tutarlıyım, tutmazlarsa tutarsızım.
Kendinizi çok güzel buluyor musunuz?
Olağanüstüyüm, şahaneyim, bebek gibiyim, taş gibiyim. Çok güzelim. Bir de öyle bir güzelim ki ben tuhaf bir güzelliğim var. Kadını erkeği kıskanıyor beni. Öyle güzelim, anlıyor musunuz?
Kıyafet seçimlerinizi kendiniz mi yaparsınız, birileri mi ilgilenir?
Param olmadığı zaman çarşıdan alıyorum, pazarlardan. Ee, ekonomik durumum iyi olduğu zaman lüks yerlerden giyinmek en büyük hobimdir. Ama param olmadığı için bu hobimi yerine getiremiyorum. Güzel giyinmeyi seviyorum.
Peki e, insanı kendi kişiliği mi gösterir, kıyafeti mi gösterir?
Kişiliği tabii ki.
O zaman kıyafetin ne önemi var?
Özür dilerim. Özür dilerim. Eşeğe altın semer de taksalar eşek eşektir de ama e, bir de şey var yani e, bizler sanatçıyız. O yüzden iyi giyinmemiz lazım tabii. E, mesela bana kalsa ben makyaj da yapmam.
Tamam.
Çünkü inanıyorum ya güzel olduğuma. Tabii. Bana kalsa ben e, ben görüyorum.
Kim dedi peki güzel olduğunu? Aynaya bakıp kendin kendine söylüyorsun.
Tabii. E tabii Allah beni çok güzel yaratmış. Siz de görmüyor musunuz?
Ben şimdi Yıldız Tilbe gibi gitme, beni yalnızlığa terk etme derim. Sen ise ileride taladro gibi, beni kimse sevmedi sen gibi dersin.
Beni kimse sevmedi sen gibi. İçim direnir.